Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi Eylül Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki yerli yarış programımıza devam ediyoruz. İzmir ve Ankara'da. Tabii e, Diyarbakır yarışı var ama şablonda sadece Ankara, e, İzmir programı var. Bu arada mutlu hafta sonları diyelim arkadaşlar. Gerçekten zorlu yarışlar e, arka arkaya devam ediyor dersek herhalde yeridir. Çünkü zaten hiç bir zaman için e, zorluklar bitmiyor. E, bu arada dünkü İstanbul şablonunda ben Allah ben tek verdiğimi sanıyordum ama tek vermemişim. Demek ki o kadar kritik bir koşuymuş ama birinci altılı benim şablonda oyun çıkıyor. E, yüz elli sekiz bin lira gibi de bayağı da güzel bir ikramiye vermiş. Eğer bu şablona göre tutan arkadaşlarımız varsa da inşallah hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Gerçi e, ilk kısımda bir altı ve bir, e, dördüncü koşuda altı ve bir yazmıştım. Orası bir gelmiş. Onun dışındakiler hepsi ikinci kademede yazdığım oyunlar. Ya demek ki ilk kısmı sıyırıp ikinci kısmı yazmaya kalksak altı daha ucuza çıkacakmış gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, tutanlar için hayırlı olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle en azından yüz elli sekiz bin liralık oyunda şablonumuzda denk yer aldı arkadaşlar. Evet, bugün neler var bakalım. Bugünkü koşular gerçekten yine birbirinden zorlu. E, tabii ki e, bugün e, Ankara'da yine önemli grup yarışlarında yer aldığı bir koşu programı var. Tabii ekranda şu anda görmüş olduğunuz gibi iki nolu Daperman. E, bu safkan bugün Kocakaya'yla start alacak gözüküyor. Ama Kocakaya startla almayacak arkadaşlar. Yani Gökhan Kocakaya yarın cezalı olduğundan dolayı at binemiyor. E, bakalım kim binecek? Valla bu program baktığın zaman Halis Karataş gözükmüyor. Halis Karataş orada mı? Biner mi? Valla bilmiyorum. Bakalım hayırlısı diyelim. E, muhakkak birisi binecek herhalde. E, artık onu böyle bir ikramiye, böyle bir at e, kim istese, hani kime deseler hepsi rahatlıkla binecek yani. E, Daperman gerçekten adı gibi Daperman olmuş. E, hayırlısı olsun diyelim. Allah ayaklarını bassın. Bugün benim banko limanım iki nolu Daperman oldu. Yani bakmayın altmış yedi günlük arası var ama gerçekten hiç en azından e, daha iyi koşuyor. E, at zaten idmanlarda sürekli işler yapan bir isim. Yani altmış yedi gün o e, ara verdi diye yaptığı anlamına gelmesin. Kesinlikle öyle bir şey değil. Yurt dışında da bakın, dikkat edin atlara bakın. altmış gün, kırk gün, yüz gün, yüz elli gün, iki yüz gün öyle aralarla koşular kazanıyor. Yani şimdi illa şart değil yani her on günde bir koşacaksın diye. Zaten bu at grup atı. Kendi grubunu takip ediyor. Bir de kum yarışı takip ediyor. Çünkü zaten sentetikte iki kez denendi. E, sentetikte gitmedi yani. Atı da bozmak istemediler. Allah'tan e, dönüş yaptı. Kumda e, en azından stilinde yarış koşuyor. Allah, Allah ayaklarını bassın. Gerçekten iyi bir at. Bunu daha evvel ben Tayland'ın zamanında da çok tek veriyordum da sürekli eleştiri alıyordum. Abi usta hoca bu at değil işte bunu neden tek veriyorsun? E, bu yazık değil mi? Ya bir sürü eleştiri aldım. Neler neler yazdılar bana. <laughs> Bir ses. Bu atı ben tek attım sana. Ya bu atı ben bir gördüm hayran kaldım ya.
Ama işte atın her atın ilacını bilmek lazım. İşte ilacını bilmedin mi e, her at koşamıyor. Onlar da en azından iyi bir ekip e, atın nasıl koşacağını buldu e, ve değerlendirdi. Bu arada tabii Beşiktaş maçını seviyoruz. Göztepe Beşiktaş maçını. <laughs> Göztepe iki sıfır önde. Vallahi yapacak bir şey yok. İzmirliyiz ama e, tabii ben Beşiktaşlıyım. E, ama Göztepe'de gerçekten iyi oynuyor. Bayağı hızlı oyuncular da var. Allah ne diyelim, hayırlısı diyelim. Ama Beşiktaş'ın bir tane penaltısını vermediler. Allah, o yazık oldu yine. Neyse, herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.